Evet, herkese merhabalar. Şimdi Mehmet abimin dükkanına geliyoruz ama bazı sorularımız var.
Aman efendim, kedileri görüyoruz. Küçük hanım geldi. Buyurun küçük hanım.
Kolay gelsin Mehmet abi.
Bomba midyeler burada. Bak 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 bak. Gördün mü bu midyeyi? Bu midyeyi denemek ister misin? Tatmak ister misin bu midyeyi?
Yok, biz midye yemeye gelmedik. Şimdi sana birkaç sorumuz var.
Hayırdır ya?
Hayır. <laughs> Şimdi size bir sorumuz var. Birkaç tane sorumuz var.
Biliyorum.
Midyeleri kendiniz mi yapıyorsunuz?
Evet, midyeleri kendimiz hazırlıyoruz. Evde dolduruyoruz. Burada şu an gördüğünüz gibi pişiriyoruz.
Evet. Taze taze gelin alın.
Tabii gelsinler arasın. Altına tabii bu midye alınmaz mı ya? Bu midye yenmez mi?
<laughs>
Harika midye, harika. Midyenin kralı.
Evet, ilk başta kendinizi tanıtın. <laughs>
Kendimi tanıtayım. Ben Mehmet. Midyeci Mehmet.
Evet, başka.
Başka onun yanında çiğ köfte işi de yapıyoruz. Çiğ köfteci Mehmet de olabilirim. Beni midyeci ve çiğ köfteci olarak bilirler.
MC Mehmet.
Evet.
Yani kısaca MC Mehmet diyorsun yani.
Tabii tam üstüne bastın. Çiğ köftenin tadına bakmak ister misin?
Yok. <laughs>
Tamam mesela kapat artık. Fazla uzatma da ya.